Değerli arkadaşlar, iki konuda görüşlerimi ifade etmek için buradayım. Birinci konu şu, dün Başbakan Sayın Ahmet Davutoğlu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hükümet programını okudu. Programı okurken yolsuzlukla mücadele bölümünde ilginç değerlendirmelerde bulundu. Yolsuzlukla mücadelede AK Parti hükümetlerinin kararlılığının bundan sonra da devam edeceğini söyledi. Bu gerçekten çok e, hazin bir cümle. Milletin aklıyla e, dalga geçen, milletle alay eden bir cümle. Yani bugüne kadar AK Parti hükümetleri yolsuzlukla mücadele konusunda çok kararlı bir duruş sergilemişler. Güçlü bir irade ortaya koymuşlar. Bundan sonra bu güçlü irade devam edecekmiş. Ve Sayın Davutoğlu bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden eline verilmiş olan hükümet programını okurken okudu. Sayın Davutoğlu yolsuzlukla mücadele konusunda dün meclis kürsüsünden bu cümleleri sarf ederken İstanbul'daki savcılar da Başbakanın oğlunun da içinde olduğu yolsuzluk soruşturması konusunda takipsizlik kararı verdi. Bir yandan Davutoğlu yolsuzlukla mücadelede kararlı duruşumuzu muhafaza edeceğiz diyor. Öte taraftan İstanbul'daki savcılar da yolsuzluk soruşturması ile ilgili takipsizlik kararı veriyorlar. Sayın Davutoğlu'nun sözlerinin hiçbir inandırıcılığı yoktur. Davutoğlu'nun temel misyonunun yolsuzluk soruşturmalarının üzerini kapatmak olduğu dün çok açık bir şekilde ortaya çıkmıştır. Recep Tayyip Erdoğan, Ahmet Davutoğlu'nu yolsuzluk soruşturmalarının üzerini kapatmak şartıyla başbakan yapmıştır. Davutoğlu da bu şartın gereğini gayet güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde yerine getirmektedir. Davutoğlu AK Parti Kongresi'nde ilginç bir cümle kullandı. İki cümle kullandı aslında. Birisi şuydu: yetimin hakkına uzanan el, kardeş eli bile olsa bu eli keseceğiz. Evet, yetim hakkına uzanan el, kardeş eli değil de A K P'li bir el olursa Davutoğlu'nun bu eli öpeceği anlaşılıyor. Yine Sayın Davutoğlu otoriter bir rejimin ipucu olarak ifade edebileceğimiz bir cümle daha etmişti. O da şu: özgürlükleri ahlaki formasyonla buluşturacağız. Bu cümleyi ileride çok tartışacağız. Sayın Davutoğlu'nun nasıl bir politika izleyeceğinin ipuçları bu cümlede saklıdır.
Evet, ahlaki formasyona elbette ahlaka hiç kimse itiraz etmez. Ama özgürlükleri devletin ahlaki formasyonla buluşturacağız cümlesinin arkasında biz özgürlüklere gerektiğinde mücadele edeceğiz, özgürlükleri biçimlendireceğiz anlayışı vardır. Ama ben yolsuzlukla ilgili bu gündemde, gündemde Sayın Davutoğlu'na şunu tavsiye ederim. Gel Sayın Davutoğlu, bu özgürlükleri ahlaki formasyonla buluşturmayı bir kenara bırak da şimdilik yolsuzluğa bulaşmış olan arkadaşlarını ahlaki formasyonla bir araya getir. Senin, sizin Sayın Davutoğlu birinci göreviniz bu olmalıdır. Gelin bunu yapın, görelim. Değerli arkadaşlar, dün savcıların verdiği karar son derece önemli. Çok önemli bir karar. Yolsuzlukla, yolsuzluk soruşturmasında takipsizlik kararı verdi. Bunun devamı önemli. Devamında ne olacak? Sistem nasıl işleyecek? Bu önemli. Yasaya göre bu takipsizlik kararına karşı sulh ceza hakimleri itiraz edebiliyor. Haziran ayında on sekiz Haziran iki bin on dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabul ettiği bir yasaya göre Cumhuriyet Savcılarının takipsizlik kararına karşı sulh ceza hakimleri itiraz edebilir. Bu değişiklik öncesinde itirazı ağır ceza mahkemeleri yapabiliyordu. Bu takipsizlik kararına karşı ağır ceza mahkemeleri görevliydi. Şimdi ise sulh ceza hakimleri görevli. Yani hükümetin İstanbul'da e, tayin ettiği, ettirdiği sulh ceza hakimleri bu konuda görevli. Mahkemeden hakime verilmiş olan bir görev söz konusu, aktarılmış olan bir görev söz konusu. Kurulmuş olan sulh ceza hakimliklerinin anayasanın öngördüğü tabi hakim ilkesine aykırı olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşüdür. Ve biz bu görüşten hareketle anılan yasa maddesinin iptali için Anayasa Mahkemesi'nde dava açtık. Anayasa Mahkemesi şüphesiz bir anayasal kurum olarak, bir yargı kurumu olarak kendi gündemini kendisi tayin eder. Hangi davayı ne zaman görüşeceğine kendisi karar verir. Ama kamuoyunu bu kadar yakından ilgilendiren, bir konuyu ilgilendiren bir dava olması nedeniyle ben Anayasa Mahkemesi'nin bu davayı çok süratle görmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bizim arzumuz bu şekildedir. Umarım Anayasa Mahkemesi bu davayı kamuoyunda yer alan bu soruşturmalarla yakın ilgisi olması nedeniyle süratle görüşür ve karara bağlar. Buradan Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu arzumuzu ifade ediyorum. Değerli arkadaşlarım, ikinci söyleyeceğim, e, değineceğim konu TEOG sınavı ve öğretmen atamaları. Hatırlayacaksınız, kısa bir süre önce dershaneleri kapatma yasası olarak isimlendirebileceğimiz bir yasayı Türkiye Büyük Millet Meclisi kabul etti ve yürürlüğe girdi. Bu yasanın içerisine, yasa maddelerinin arasına dershanelerle ilgili olmayan bir madde yerleştirildi. O da şuydu: Milli Eğitim Bakanlığı'nda merkezde Genel Müdürden, Talim Terbiye Kurulu Başkanı'ndan, taşrada okul müdürlerine ve yardımcılarına kadar toplam kırk bin kişiyi ilgilendiren bir düzenlemeydi bu. Toplam kırk bine ulaşan yönetici kadro, yasanın içine konulmuş olan, yerleştirilmiş olan bu maddenin verdiği imkanla Milli Eğitim Bakanlığı tarafından görevden alındı. Bunların görevlerine son verecek yasal düzenleme bu yasanın içerisine yerleştirildi. Bu maddeye göre İl Milli Eğitim Müdürlükleri öğretmenlerin başarısını, başarısızlığını, durumunu değerlendirecek ve bir puanlama yapacak. Toplam yüz puan üzerinden yapılan bu puanlamada yetmiş beş puanı alamayan yöneticiler, müdürler, müdür yardımcıları bir başka okula veya bir başka ile tayin edilebilecek. Evet, başarıyı, başarısızlığı değerlendirmek tabii ki çok güzel bir şey. Eğer bu değerlendirme obje-, objektif bir şekilde yapılırsa tabii. Ancak yönetmeliğe baktığımızda puanlama sisteminin objektif olmadığı, siyasi bir müdahaleye imkan veren bir yapıya sahip olduğu görülmektedir. Puanlama sistemi şöyle: toplam yüz puan üzerinden yapılan değerlendirmede ilçe Milli Eğitim Müdürü yirmi beş puan verebiliyor. İnsan kaynaklarından sorumlu şube müdürü yirmi puan, eğitim öğretimden sorumlu şube müdürü on beş puan. Yani toplam altmış puanlık bir puanı Okul kendisi verecek. İl Milli Eğitimi kendisi verebiliyor. Bir yöneticinin başarısını değerlendirmede yüz üzerinden altmış puan verme hakkı yönetimin, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün. Bir öğretmen eğer yetmiş beş puan alabilir ise başarılı sayılacak. E diğer e, temsilcilerin işte okul e, aile birliği başkanı, yardımcısı, öğrenci temsilcisi, onların vereceği toplam puan kırk. Onlar bu öğretmen başarılıdır diye kendilerin kendi paylarında olan, kendi e, hanelerine düşen kırk puanı tam olarak verseler bile o öğretmenin, o yöneticinin yetmiş beş puan alması mümkün değil. İşte bu yolu kullanmak suretiyle Milli Eğitim Müdürlükleri siyasi bir şekilde belirli sendikanın üyesi olan yöneticileri başarılı sayarak yerinde tutmakta. O sendikaya üye olmayan, yani hükümete yakın olmadığı değerlendirilen yöneticileri ise başarısız olarak değerlendirerek bir başka ile veya bir başka okula tayin edecek şekilde puanlama yapmaktalar. Bu yönetmelik, bu yönetmelik anayasaya aykırı bir yönetmeliktir. Uygulamasıyla anayasaya aykırı sonuçlar vermiş olan bir yönetmeliktir. Okullara siyaseti bu kadar sokan bir anlayış milli eğitime yakışmıyor. Tek tek bu öğretmen atamalarına, müdür, müdür yardımcısı atamalarına bakılsın. Hangi öğretmenler, yöneticiler yerlerinde tutulmuş ve bunlar hangi sendikanın üyesidir? Ve tayin edilenler hangi sendikanın üyesidir? Bunlar bakılsın, tablo kendiliğinden ortaya çıkacaktır. Çok başarılı okul müdürleri, müdür yardımcıları okullarından edilmiştir. Okulunu o ilçede birinciliğe taşımış, bilgi ve kültür yarışmalarında birinci yapmış, sportif yarışmalarda şampiyon yapmış, temizlik, hijyen, düzen gibi e, unsurlar açısından yapılan değerlendirmelerde tam puan almış. Amirleri tarafından başarılı görülüp sürekli olarak takdir edilmiş okul müdürleri şimdi yapılan puanlama sistemiyle, uygulamaya konulan puanlamayla yetmiş beş puan alamadıkları gerekçesiyle okullarından tayin edilmektedir. İnsanları, yöneticileri siyasi düşüncelerine göre tayin etme anlayışı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ilk defa A K P hükümetleriyle gelmiştir ve bunun en sert uygulamasını da şimdi Milli Eğitim'de görüyoruz.
Bu anlayışı buradan kınadığımı ifade ediyorum ve vatandaşlarımıza Milli Eğitimde nasıl bir kadrolaşmanın olduğunu hatırlatmak istiyorum. TEOG sınavları tam bir başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Daha önce yılda bir kez yapılan, yani bir öğrencinin mezuniyeti sırasında bir kez girmiş olduğu S B S sınavı öğrencilerde aşırı bir stres yaratıyor gerekçesiyle bu kaldırılmış, yerine üç yılda otuz altı kez sınava girme zorunluluğu olan TEOG sistemi getirilmiştir. O küçücük çocuklarımıza, onların küçücük omuzlarına kaldıramayacağı kadar ağır yük bindirilmiştir. Ve bu TEOG sınavı sonucu ilk kez bu yıl yapılan yerleştirme tam bir kaosla sonuçlanmıştır. Öğrenci velileri perişandır. Öğrenciler perişandır, büyük bir stres içerisindedir. Gayrimüslim öğrenciler İmam Hatip okullarına yerleştirilmiştir. Böylesi bir düzenleme, böylesi bir uygulama bu sistemin ne kadar yanlış olduğunu gösteriyor. Bu sistemde ısrar etmek ve bu sistem başarılıdır diye bunu savunmak doğrusu gerçekleri görmemektir. Sayın Milli Eğitim Bakanı'na en azından bir milyon üç yüz bin öğrencimizden ve onların velilerinden özür dilemek gibi bir görev düşmektedir. Bu kadar ağır stresi öğrencilere ve onların velilerine yaşattığı için. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar.
Efendim e, bu soruşturma kapatıldıktan sonra tabii F Z G'ler de söz konusu yirmi beş Aralık'la ilgili. E, F Z G'ler ne olacak? Ayıklanacak mı? Şimdi biliyorsunuz savcılıkta o F Z G'ler tekrar işte sıralaması yapılması için. Meclis ayağına nasıl yürüyecek?
Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulmuş olan Meclis Soruşturma Komisyonu'nun konusu on yedi Aralık soruşturmasıdır. yirmi beş Aralık soruşturması e, Meclis Soruşturma Komisyonu'nun görev alanında değil. Dolayısıyla Meclis Soruşturma Komisyonu'nun faaliyetiyle yirmi beş Aralık'ı ayrı tutmak e, gerekir. yirmi beş Aralık'la ilgili şunu söylemek isterim. Savcılar bu kararı alabilirler. Sulh ceza hakimleri bu kararı uygun da görebilirler. Bu konjonktür böyle devam edecek, öyle anlaşılıyor.
Kenan Evren on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesini yaptı ve kendisini ve arkadaşlarını koruyan, yargılamaktan koruyan bir anayasa hükmü de o anayasada vardı. seksen iki anayasasında böyle bir hüküm vardı. Yıl iki bin on dört, darbeden otuz dört yıl sonra Kenan Evren ve arkadaşları darbe yaptıkları için yargılandılar ve mahkum oldular. Bunu unutmayalım. Bir dönem hiç hesap sorulamaz gözüken on iki Eylül darbecileri bugün yargılanmış ve mahkum olmuşlardır. Bugün yirmi beş Aralık'la ilgili bu kararlar verilmiş olabilir. Yolsuzluklara bulaşanlar, suç işleyenler daha doğrusu korunuyor olabilir. Olabilir değil, korunmuştur. Ama yarın Türkiye'de başka siyasi rüzgarlar esecektir. Başka bir konjonktür olacaktır. Ve bu soruşturma mutlaka devam edecektir. Suç işleyenler o suçun cezasını mutlaka çekeceklerdir.
Efendim, e şimdi siz de konuşmanızda bahsettiniz. yirmi beş Aralık'ı kapatan, takipsizlik kararı veren savcılar aynı zamanda aynı gün, e, Türkiye'nin farklı illerinde otuzdan fazla, e, polise, e, operasyon talimatını veren savcılar aynı zamanda. Bu da dikkat çekiyor. Bununla ilgili bir şey söyler misiniz?
Şimdi değerli arkadaşlar, polislerle ilgili olarak ortaya atılan iddia bu polislerin hükümete yönelik bir darbe girişimi olduğu şeklindedir. Bu darbe girişimi neyse bunu getirsinler, yani milletle, kamuoyuyla paylaşsınlar. Ne yapmış bu polisler? Hükümete karşı bir darbe girişimi eğer var ise bunun en şiddetli şekilde cezalandırılması gerekir. Bunun arkasında hiç kimse duramaz. Ama harekete geçilme e, gerekçesi, harekete geçilme zamanı yirmi beş Aralık'tan sonradır. Yani yirmi beş Aralık soruşturmasını başlatmış oldukları gerekçesiyle kamu görevlileri, polisler hakkında soruşturma yapıyorsanız daha sonra ortaya koyduğunuz darbe gerekçesi inandırıcılığını kaybeder. Hiçbir şekilde bu gerekçe inandırıcı değildir. Yani bu darbe nasıl yapılacaktı? Yani Ankara'da birisi gelip yönetime el mi koyacaktı? Darbe en son Başbakanlık Başbakanlıkta resmi gazete matbaasında yapılmıştır. Cumhurbaşkanı seçimine ilişkin Yüksek Seçim Kurulu kararı resmi gazetede yayınlanmamak suretiyle darbe orada yapılmıştır. Bakın asıl darbe odur. Hukuksuz bir şekilde Recep Tayyip Erdoğan on beş Ağustos ile yirmi sekiz Ağustos tarihleri arasında başbakanlık yap, yapmıştır. Sivil darbe budur. Eskiden darbeler işte tankla, topla, tüfekle, radyolar ele geçirilerek, meclis e, sarılarak, e, siyasiler gözaltına alınarak yapılıyordu. Şimdi resmi gazete matbaası ele geçirilmek suretiyle yapılıyor. Darbe budur.
Efendim bu
Efendim dün Sayın Genel Başkan e, parti kararları aleyhine açıklamalar yapanlara acımayacağım, yollarımız ayrılacak diye bir açıklama yaptı.
Hmm. Evet.
E, bir yandan tasfiye olmayacak açıklamalar yapılırken bir yandan bu açıklama bir çelişki olmuyor.
Yok, hayır, yani şey gayet açık. E, tasfiye diye bir şey olmaz. Kurultay birleşme, bütünleşme kurultayıdır. Her arkadaşımız bizim için değerlidir ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ana çizgisi, ana politikası vardır, bir istikameti vardır. Cumhuriyet Halk Partisi bir kitle partisidir. Muhtelif görüşler bu partide elbette yer alabilir ama bu görüşler hiçbir zaman partinin ana çizgisine, ana istikametine zarar verecek şekilde, ondan sapma gösterecek şekilde olamaz. Genel Başkan'ın e, kastettiği budur. Arkadaşlarımıza bu konuda daha dikkatli olmaları yönünde bir tavsiyede bulunuyor.
Efendim Başbakanın on beş yirmi sekiz Ağustos tarihlerinde görevini sürdürmesiyle ilgili olarak Anayasa Mahkemesi'ne yaptığınız bir başvuru vardı.
Evet.
Onunla ilgili olarak dün Haşim Kılıç dedi ki AK Parti Kongresi'nden bir gün önce yapıldı. Onu değerlendirmeye fırsatımız zaten olamazdı ama öncelikli işlerimizden biri dedi.
Hmm.
Bir taraftan da sanki C H P hani başvuruyu geç yaptığı için aslında böyle oldu demeye getirdi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi yani onun geçle ilgisi yok. Bir gün, iki gün çok önemli zamanlar değil. Sonuçta resmi gazeteye bakıldığında Recep Tayyip Erdoğan ayın on beşinden sonra kararnameler imzalamış gözüküyor. Örneğin ayın on sekizinde kararnameler var. Daha sonraki tarihlerde resmi gazetede Başbakan imzasıyla e, yayınlanmış olan, e, onun imzasını taşıyan kararnameler var. Yani Anayasa Mahkemesi kendisini bu konuda görevli görüyor ise başvurunun erken veya geç olup olmaması önemli değildir. Önemli olan e, durumun tespitidir. Yasalar yürürlüğe giriyor örneğin. altmış günlük iptal davası açma süresi içinde biz davayı açıyoruz. Çok zaman e, o dava açma süresinin son günlerinde açıyoruz bu davayı. E, Anayasa Mahkemesi aylar sonra karar verebiliyor ama verdiği karar hüküm e, ifade ediyor. Biz ayrıca Anayasa Mahkemesi'nden önce Yüksek Seçim Kurulu ile Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına başvurduk. Yani hukuken e, başvurmamız gereken ilk yer Yüksek Seçim Kurulu ile Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'dır. Buralardan bir e, çözüm çıkmayınca, hukuka uygun bir çözüm elde edemeyince son çare olarak Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk. Ve bütün bunlar da süratle yapılmıştır.
Yani erken veya geç. Varsayalım ki geç, Sayın Haşim Kılıç'ın dediğini kabul edelim. Onun vereceği kararı etkilemez ki. Bu A K P kongresine başbakan katılamaz diyebilir. İmzaladığı kararnameler geçersizdir diyebilir. Veya işte başbakanlık görevi on beş Ağustos tarihinde sona ermiştir. Genel başkanlık görevi on beş Ağustos tarihinde sona ermiştir kararını verir. Onun sonuçları ayrıca hüküm ifade eder, ayrıca tartışılır.
Efendim, Türkiye'yi Almanya'nın ardından Amerika ve İngiltere'nin de dinlediği yönünde haberler ortaya çıktı.
Evet.
Ee, dün yanlış hatırlamıyorsam dün Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada bunların normal olduğunu, dinleyebilecekleri yönünde beyanatlar oldu. Siz bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu dinlemeleri normal karşılıyor. Yani büyük ülkeler, e, büyük güçler diğer ülkeleri dinlerler e, diyor. Peki ben Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sormak istiyorum. Kendisini dünya lideri olarak görüyor. E, bütün etrafı, arkadaşları onu dünya lideri olarak görüyor. Bu dünya lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan kendisi acaba böyle bir güce sahip mi? O başka ülkeleri dinletebiliyor mu? Yani kendisini de süper güç olarak e, görüyor. Olay şudur. Türkiye dinleniyor. Türkiye kevgire dönmüş durumda. Yabancı istihbarat örgütleri e, Türkiye'yi dinliyorlar. Recep Tayyip Erdoğan'ı, arkadaşlarını, özel sektörü, enerji dağıtım ihalelerini, pazarlıkları dinliyorlar. Evet, Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları dünyaya sözünü dinletemiyorlar ama dünya onu dinliyor.
Bir de bu konu, bu kapsamda şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz e, yerel seçimler ve Cumhurbaşkanlığı seçimi döneminde de bu dinlemeler konusu çok siyasette de meydanlarda çok konuşuldu. İşte e, yatak odalarımıza kadar dinlenildi denilmişti. Bu dinlemelerin acaba dış e, devletler tarafından dinlendiği yönünde sizin bir kanaatiniz var mıdır?
Ee, bilemiyorum. Ee, yani benim uzmanlık alanım olan bir konu değil. Böyle bir iddia vardır. Bu dinlemeyi tek başına Türkiye'deki bir takım yapılar, yapılanmalar yapamaz. Yabancı istihbarat örgütleri bunu yapmıştır veya onların desteğiyle bu dinlemeler yapılmıştır şeklinde bir iddia var ama doğruluğunu bilemiyorum. Ancak özel hayat dediğiniz için söyleyeyim. Özel hayata ilişkin bir dinlemeyi kesinlikle tasvip etmem. Böyle bir dinleme sonucu elde edilen bulguların da siyasette kullanılmasını son derece ayıplarım.
Evet, teşekkür ederim arkadaşlar.
Efendim, ay bir sorum da olacak benim. Dün Yargıtay Başkanı'nın açıklamaları da tartışıldı. Yargıya müdahale, siyasetin müdahale ettiği şeklinde değerlendirmeleri oldu. Siz o açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yargıya siyasetin çok açık bir müdahalesi var. Dünkü adli yıl açılış töreni bunun en, en güzel örneğiydi. Cumhurbaşkanı katılmadı, Başbakan katılmadı, bakanlar katılmadı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı katılmadı. Yani milletin temsilcilerinden oluşan, bütün parlamentoyu temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Cemil Çiçek, Meclis Başkanı değil de A K P'li bir milletvekili gibi oraya katılmayı uygun görmedi. Neden katılmadılar? Çünkü Türkiye Barolar Birliği Başkanı Sayın Metin Feyzioğlu oraya davet edildi. Orada konuşmacı. E, barolar savunmanın temsilcisidir. Yani savunmanın temsilcisi adli yıl açılış töreninde var diye Cumhurbaşkanı, Başbakan, Meclis Başkanı oraya katılmıyor, onu protesto ediyor. Bu çok açık bir şekilde yargıya müdahale anlayışının görünümüdür. Yani yargı benim kontrolümde değil veya Barolar Birliği Başkanı'nın adli yıl açılış törenine katılmasını engelleyemedim. Çok istedim ama engelleyemedim. Madem ki engelleyemedim, ben oraya gitmeyeceğim. Oysa yargı benim kontrolümde olmalı diyor. Her şeyiyle. Ee, Yargıtay Başkanı bir gerçeği ifade etti. Evet, teşekkür ederim.